Merhaba Akrep Burçları ve yükselen akrepler, hoş geldiniz. Bu videoda 11 ve 17 Şubat haftasını konuşacağız. Geçen videoda zaten söylemiştim, Merkür balığa giriyor 10 Şubat'ta. Bu videoya bırakmıştım onu. Şimdi biraz hemen onunla giriş yapmak istiyorum. Şimdi 10 Şubat'la 17 Nisan arasında Merkür balıkta seyrini sürdürecek. Yalnız Mart ayında 3 hafta kadar geri hareketi olacak. Şimdiden söylüyorum, ticari konulara dikkat edin ve teknik adımlarınızı o zamanla bırakmayın. Yani ya Şubat'ta alın ya da Nisan'a atın diyorum ve ticari sözleşmelere de çok da mail vermeyin. Eğer yapabiliyorsanız öne veya arkasına atın. Şimdi bunları söyleyeyim, zaten zamanı geldiğinde konuşacağız onları. Şimdi Merkür Balık sizin aşk ve yaratıcılık konularınızda ve çocuklarla ilgili konularınızda çok ön planda olacak. Demek ki zihin biraz daha oralara kaymış durumda burada. Çocuklarla ilgili daha yaratıcı ve yoğun bir gündeminiz olabilir ve burada biraz zihin karışık aslında. Daha dalgın, daha romantik, biraz daha hani böyle ne zamandır şunları düşünüyordum da bıktım dediğiniz her şeyi bu noktada bırakabilirsiniz aslında. Hani böyle bir rahatlama, akışta kalma, oh deyip böyle zihninizi hani masaya bırakıp <laughs> kalkıp gitmek istiyorsanız tam zamanı. Şimdi burada yalnız yanlış anlaşılmalar çok gündeme gelebilir. Karşınızdaki ne diyor, siz ne anlıyorsunuz, eşiniz veya sevgiliniz bir şey ifade ediyor da daha romantik olmaya çalışıyorsunuz da karşınızdaki o anda o istekte olmayabilir. Siz oradan birazcık düşüp kalkabilirsiniz. Yani duygusal olarak çok yüksek olurken bir anda düşebilirsiniz gibi konular var. Çocuğunuzla iletişiminiz çok net, tamam harika olmayabilir. İletişim kopuklukları olabilir. Yazışma, çizişme, eğitim. Mesela bir sahneniz olabilir, bir eğitim veriyorsunuzdur. Burada aksaklıklar, kopukluklar olabilir. Bunları söylüyorum ki sinirlenmeyin diye şimdiden. Hepsinin çaresi, çözümü olur. Şimdi yaratıcı olduğunuz konularla anormal değişik fikirler gelebilir. Bu da çok güzel. Yani böyle zihin dünyanız birazcık daha farklı çalışacak, daha çok açılacak. Akrepler buna zaten alışık bir enerji. Bunu güzel tolere edeceklerini de düşünüyorum. Biraz yoğun, güzel, hayal içerisinde tatlı bir dünya olabilir. Hayal dünyanızı geliştirin. Gelecekle ilgili planlarınızda size yol gösterecektir bunlar. Şimdi sonrasında 11 Şubat'la 14 Şubat arasında çalışma hayatınız, hizmet aldığınız yerler veya hizmet verdiğiniz yerler, sağlığınızla ilgili konularla veya evde bir evcil hayvanınız varsa onlarla ilgili konularda bir mücadele, istek, arzu. Ya belki de hayvanınız yoktur, almak istiyorsunuz. Onun için bir mücadeleniz olabilir. Çok küçük bir şey ama çalışma hayatınızda istediğiniz bir pozisyon var mesela. Gitmek istediğiniz veya çalışma arkadaşlarınızla ilgili bir konu var. Bunlarla ilgili bir mücadele, istek, konsantrasyon, arzu durumunu hayatınıza çekmek isteyeceksiniz bu hafta. Yoğun bir gündem var aslında orada. Sağlığınıza lütfen dikkat edin. Çok kafanıza takıp kendinizi bunaltıp hani işkence etmeyin.
Kafayı serin tutun. Gerçekten serin tutun. Başka burada sonrasında Mars Boğa'ya geçecek. 14 Şubat'la 31 Mart arasında Mars Boğa'da seyrini sürdürüyor. Bu sizin iyice çalışma, yani sanki çalışma koşullarınızdan o enerjinizi, dikkatinizi almışsınız da ev hayatına, eşinize veya ortaklık konuları aktarmışsınız gibi duruyor. Gene bir mücadele var, gene bir istek var ama bu böyle öbürküsü gibi çok gidip aldım, arzu ettim, savaştım, mücadele ettimden öte daha bana gelsin. Ben çok da yerimden kalkmayayım. Huzurum da bozulmasın durumları olabilir ve maddi anlamda güvence isteğiniz olabilir. Ve bu maddi güvenceniz çok sağlanmadığı zaman da huzursuz, mutsuz ve hani karşınızdakini biraz yer pozisyonunu yaşayabilirsiniz aslında. Şimdi burada konu eşinizle tartışmak aslında. Biraz siz eşinize fazla gittiğinizi düşündüğünüz bir noktada eşinizle problem çıkartabilirsiniz. Yani alma verme dengesi bozuluyor gibi bu 14 Şubat 31 Mart arasında, anlatabiliyor muyum? Siz daha çok onun, yani o daha şanslı gibi, onun eli daha kuvvetli gibi, anlatabiliyor muyum? Siz daha deplasmanda gibisiniz yani. O tarafa gidiyorsunuz, karşı tarafın tarafına gidip orada maç vereceksiniz gibi yani. Maçınızı, mücadelenizi orada vereceksiniz. Onun eli biraz daha kuvvetli gibi hissediyorsunuz. Belki de gerçekten öyle. O yüzden, ama oradaki sahip olduğunuz şeyi, mücadeleyi, güç, kuvveti, hırsı vesaireyi de kullanıyorsunuz gene. Yani huzurlu olmak istiyorsunuz, mutlu olmak istiyorsunuz ama içten içe de bir huzursuzluk var. Veya tam tersi eşiniz çok huzursuzluk çıkartıyor olabilir. Bir kavga, bir sürtüşme durumu yaşayabilirsiniz. Bunlara özellikle 14 Şubat 31 Mart arasında dikkat edin. Hep eş diyorum, eğer bir ortağınız varsa o da olabilir. Düşmanlarınıza da dikkat edin. Yani karşıdan bir gelecek duruma da dikkat edin. Bir kavga, tartışma, yani hemen Boğa çabuk sinirlenen, çabuk kendini ifade eden veya da çabuk yükselen bir burç değildir. Yalnız hani durur durur tekmesi sert olur. O yüzden yani sabrettiğinizi düşündüğünüz bir noktada çok sabırsızca davranabilirsiniz. Yani biraz cesaretli olacağınız bir dönem aslında diyorum. Ve eğitim, sözleşme, anlaşma, yakın çevrenizle ilgili konularda kadınların olduğu konularda dikkat edin. Yani sadece kadınlarla ilişkiler, kadınlar sanat, sepet, <laughs> konuşmak, güzel konuşmak, kendini güzel ifade etme konularında biraz böyle huzursuz, mutsuz, rahatsız hissedebilirsiniz. Böyle kendinizi çok sevilmiyormuş gibi. Kimse de zaten beni sevmiyor. Ama benim kocaman bir sevgi ihtiyacım var. Ama yakın çevrem bunu anlamıyor gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Maddi anlamda belki verdiğiniz eğitimlerden, sözleşmelerden maddi gelirleri elde edemeyip kendinizi huzursuz, mutsuz, tatminsiz hissedebilirsiniz. Ve istediğiniz eğitimi veya sözleşmeyi yapamadığınızı düşünebilirsiniz.
Bu süreçte. Yani bu 16 Şubat'la 18 Şubat arasında olabilecek bir durum. Ama şimdi Venüs tabii Satürn'den çıkıp Plüto'ya doğru ilerleyecek. Yani 1 Mart'a kadar bu süreç devam edecek. Bir inşa etme, bir sorumluluk alma, o sorumlulukların yerine getirilmesi, dönüştürülmesi, değiştirilmesi, ilişkilerin konusunun değişmesi gibi gündemler var aslında. Sanat algılayışınız, güzellik anlayışınız, iletişim anlayışınızın bir değiştiği, dönüştüğü bir konu var. Bu hafta, hatta 1 Mart'a kadar diyorum. Ve bayağı lafı da uzatmışım. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta olsun. Astrolog Sitare sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Twitter ve Instagram'dayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.